Şöyle bir şey okudum. Make ve do arasındaki fark şöyle bir şeymiş. Bir tanesinde yapıyormuşsun, bir tanesinde de yapıyormuşsun. O zaman yapıyormuşsunsa o zaman make ile do arasında bir fark yok, değil mi? Sen bize anlatır mısın ya? Bu konu böyle yani birazcık ilginç. Make ve do. E, Türkçe'ye çevirince ikisi de bir şey yapmak. Eğer senin de bu konuyla ilgili soruların varsa dinleyelim. Make de do da yapmak demek. Ama ikisi de farklı şeyler yapmak demek. Aman, şimdi bana make'i bir söyle. Yaratıcı bir şeyler yapıyorsan make. Make yapmak, değil mi? Ama mesela do da yapmak, değil mi? Do daha çok bir aktivite yapmaktan bahsederken. <laughs> Yani bir şeyler yaratıyorsan, ortaya çıkartıyorsan. Ellerini kullanarak yaptığın şeyler için make kullanıyorsun. Ellerinle yapıyorsun. Yani orada bir el temas olayları var. Bir şeyler yaratırken ellerini kullanıyorsan make kullanıyorsun. Sanki sen de bazen anlatamıyormuşsun gibime geliyor. Ellerimle bir şey yapamıyorsam <laughs> neremle yapıyorum? Çok affedersin, pardon da. Ellerinle yapmadığın bir şeyi neyle yapıyor olabilirsin? Allah aşkına yani adamlar hiç düşünmemişler mi? Ha şöyle ellerimizi kullandığımız şeylere make diyelim, bir kelime verelim. Ellerimizi kullanmıyorsak neremize yapacağız? <laughs> Allah aşkına sen de yani. <laughs> Nasıl bir anlatmadır ya? Gerçekten anlat bize. Hadi bakayım ya. Hadi anlat bize şu İngilizceyi, make ile do'nun arasındaki farkı anlat. Arkadaşlar, make ile do'nun arasındaki farkı bilmek isteyenler burada toplansınlar. Şimdi bu bize anlatmaya çalışacak. <laughs> Biri elimizdeymiş, bir Ama tabii ki de bu değişken bir şey. Her elimizde yaptığımız şeye make demiyor. Yani biz şimdi küçük insan parçacıkları olarak bir şeyleri yaratıyorsak, bir yaratımda isek, bir şeyleri yaratıyorsak, yani yaratım yapıyorsak make kullanıyoruz. Bir şeyleri böyle ellerimizle bir ortaya çıkarış, bir başlangıç. Hani daha önceden öyle bir şey yok. Bunu ben şimdi yaratıyorum. Mesela sabah yatağım böyle çarşaflar birbirine geçmiş, yere düşmüş falan böyle artık tirmişim, kaktırmışım, bir şeyler yapmışım neyse. Bunu yapıyorum. Bir düzenleme yaptığım için orada yepyeni bir yatak ortaya çıkartıyorum. Aa, ne oldu? Ben yatağımı yaptım. Yani make mi acaba? Doğru bildim. <laughs> Artık öğrendim ben bu işi. Ben biraz örnek vermek istiyorum. Do. Do homework. Do. Do research. Do. Do your work. Do. Do your hair. Dinliyorum. Do. Do the dishes. Do. Don't do that. Bunu yapma. Ne yapıyorsun? You and doing yoga. Doing yoga. Devam et sen, devam et. Do that. Bunu yap. Make. Ay yoruldum valla. Elinden gelenin en iyisini yapmak. Do your best. Elinden gelenin en iyisini yapmak. Do your best. Do your best. Liste yapmak. Make a list. Liste yapmak. Make a list. Bana biraz çay yap. Sus be. Shut up and make me some tea.
Yani mesela benim en sevdiğim aktivitelerden bir tanesi olmayan dishes. Dishes, bulaşık, bulaşık yıkamak. Tabii biz İngilizce'de bulaşığı yıkamıyoruz, yapıyoruz. <laughs> Artık bunu biliyoruz. Bulaşığı yaptım derken make mi do mu? Şimdi bulaşığı yaptım derken ortada kirli bir fıçı, ıy, iğrenç bir lavabo var. Lavabodaki bütün kirli şeyler kirli. Yani dirty. Bu yüzden de ben bunları şöyle bir yaratım gücümle yıkıyorum, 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 yıkıyorum. Oh, yıkadım, yıkadım. Yerle sponge'la çitiledim, çitiledim. Bütün bulaşıkları böyle yaptım ki o yağlar çıksın. I make mi diyorum? Hayır, I do the dishes. Çünkü bu bir rutin. Uh! Daha insansı rutinler, çamaşır yıkamak, bulaşık yıkamak, araştırma yapmak ve bunun gibi şeyler için do kullanılır. Tabii ben bunu böyle anlatıyorum, biraz abartıyorum. Ha bak ne oldu o zaman? Rutinlerde de do kullanıyorum o zaman. Mesela rutin olan çocuklar hep böyle ödev yapıyorlar ya da üniversite gençlikleri falan. Bir ödev yapıyorlar. They do homework. Ödevlerini yaptılarsa they did. O zaman öyle düşünürsek dishes'de yani bulaşıklarda, bulaşıklarda dishes'de ne oldu? Do. Neden? Çünkü rutin, günlük iş, sıkıcı, aslında bir yaratım yok. Yani gidip de bardağı sen yaratmadın. Yemek yapıyorum derken mesela çorba yapıyorum. Çorba, şuraya koyalım, soup. Soup yapıyorum derken o zaman doing mi oluyor? Ya peki bunun nedeni şey olabilir mi? Benim şimdi aklıma geldi de. Biz direkt böyle çevirdiğimiz için. Mesela Türkçe'de iki kelime yerine biz bir kelimeyi kullanmışız. Yani işimizi birazcık kolaylaştırmışız diyebilir miyiz? Bence diyebiliriz. Birazcık işi kolaylaştırmışız Türkçe'de sanki. Yani iki kelimeyi tek kelime yapmışız. O yüzden de şimdi öğrenmesi zor oluyor. <laughs> İşleri do yapıyorsun. Yani bulaşıkları yıkıyorsun. Yapıyorsun. Bulaşıkları yapıyorsun. <laughs> Do the dishes. Make the bed. Ama zaman sıkıcı şeyler değil. Bak şimdi sana bunları sıralayacağım. Do business. Birisiyle business yapmak. Do business with me. Benimle business yap. İş yapmak. Do business. Onunla iş yap. Do business with her. Do business with him. Do business, iş yapmak. Evet, anladım. Make money, para yapmak. Make some money. Biraz para yap. Make. Galiba ben bu olayı anlamaya başladım. Dishes, bulaşıklar yapılıyor. Sıkıcı bir aktivite. Bu kullanıyoruz. Do the dishes. Aynı zamanda sıkıcı bir aktivite ne var? Ödev. Ödev sıkıcı bir aktivite. Günlük rutin olduğu için, kimse de yapmak istemediği için do homework. Laundry. Laundry ne demek? Çamaşır yıkamak. Çamaşırlar yapılıyor diyoruz değil mi? Ama make kullanmıyoruz. Ne kullanıyoruz? Do the laundry. Did you do your laundry? Çamaşırlarını yıkadın mı? Çamaşır ne? Sıkıcı bir iş. Uzun uzadıya, rutin. Üf. Çamaşır yıkamak. Do the laundry. Aynı zamanda neyi çözümledim bilmek ister misin? Mesela Bunu da yine böyle profesyonel ortamlarda research, research araştırma, araştırma yapmak. Ama araştırma yaptığında yeni bir şey ortaya çıkartmıyorsun ki, sıkıcı yani. Numbers, numbers, oh. <laughs> Böyle şey, böyle sıkıcı araştırmalara girince de yani tabii ki de sevdiğin adamı, sevdiğin kadını araştırmıyorsan sıkıcıdır yani, boring'tir, öyle değil mi? Do the research, do your research, araştırmanı yap. Sana bir şey söyleyeyim mi? Belki de o kadar kötü anlatmıyorsun. Yani ben bile anladıysam eminim bütün dünya bu videoyu izleseydi anlardı. Gel buraya sarılayım sana. <laughs> Gel kız. Ya gel hadi gel. Ya sarılacağım dedim ya. Ya gelsene, gitme bak. Arkadaşlar, şimdi size make ve do ile ilgili birkaç tane example buldum. Onları sıralamak istiyorum. Böylelikle tam olarak aralarındaki fark ne, var mı yok mu falan filan onlara bakarız. Şimdi mesela make a decision diye bir şey var. Make a decision. Decision bir karar. Make a decision diyorsam da karar ver diyorum. Ne yapıyorsun? Sen bir karar yaratıyorsun, değil mi? Orada bir yaratım var. Make a mistake. Hata yapmak. Orada bir hata yoktu. Hop sen geldin, bir hata yaptın. You made, made çünkü geçti artık. A mistake, make a mistake, make money, para yapmak. Ortada bir şey yok. Sen bir iş gerçekleştiriyorsun ve para yapıyorsun. Make friends, arkadaş yok ama sen gidiyorsun birisiyle tanışıyorsun ve buna nasip kısmet olan yine sensin. Make friends, make a plan. Ortada bir plan yok ve sen plan yapıyorsun. Make a plan. Call. Call biliyorsun ki alo, hello, arama yapıyorsun. Make a call dediğinde de bak arama yapıyorsun dedim. Arama yapmak. Telefonun çalmıyor, telefonun elinde hiçbir şey yok ama sen ne yapıyorsun? Aldın telefonu, bir yaratım, bir olayı gerçekleştirme. Ortada bir şey yokken sen bir şey başlattın, bir başlatım var. Make, telefon görüşmesi yapmak. Noise, ses çıkarmak. Ortam sessizken sen se- ses, <laughs> ses çıkartıyorsun. Make a noise. Bir diğeri de çok fazla kullanılan change. Change değişim. Ama bir değişiklik yapsana ya falan dediğini düşünsene. Değişiklik yap, bir değişim yap. Orada da bir yapmak var değil mi? Yapmak. E yapmak ne oluyor o zaman? Make a change. Bir değişiklik yap. Make a promise. Make a promise yaptığında da promise söz vermek. Mesela promise me, bana söz ver diyebilirsin. Da bir söz vermek, bir sözünü tutmak tarzı make a promise. Ve her gün her gün sürekli sürekli, daha doğrusu her gün değil ama ihtiyacımız oldukça kullanılan bir tanesi var ki make an appointment. Appointment randevu. İngilizce'de biz randevu demiyoruz. Randevu farklı bir anlama geliyor. Daha böyle seksi bir restoranta oturmuşsun, bir randevu yapıyorsun. İngilizce'de make an appointment dediğimizde bir yerde randevu yapmak. Mesela bazılarımızın bazı arkadaşları var. Tam böyle bir plan yapıyorsun. You made a plan, bir plan yaptın ve o diyor ki ay gelemeyeceğim, <laughs> I'm so sick, hastayım. Ya da işte ay gelemeyeceğim ya, işim çıktı, ben şimdi gidiyorum, I have to go, I gotta go, gitmem gerekiyor falan diyorlar ya. Heh, işte bu insanlar aslında ne yapıyorlar biliyor musun?
Make an excuse. Yani aslında bu insanlar make an excuse yapıyorlar. Yani bahane yaratıyorlar. Make. Make an excuse ya da you make an excuse. İşe gitmemek için bugün bir make an excuse kız desem bir bahane üret işte. Hani üret. Make a mess. Make a mess dediğimiz olay dağınıklık yaratmak. Yani bir yeri bir yerde make a mess yapıyorsan dağınıklık yaratıyorsundur. Make a choice. Make a choice. Bu da make a decision gibi karar vermek, bir seçim yapmak. Bir seçim yapmak, make a choice. Arkadan biraz romantik müzik verebilir miyiz ya? Neden? Neden? Çünkü make love, sevişmek. Love. Aa, bir de bir tane daha var. Make a wish. E, doğum günlerimizde en çok kullanıyoruz. Diyor ki make a wish. Dilek dile. Make a wish. Yani bir dileğimizi tutmak. Bir diğer make ile kalıbımız ise make peace. Mesela birisiyle kavga ettin. Hey, why don't you just make peace with that person? Neden o insanla barışmıyorsun? Yani barışmak. Bunun tam tersi make trouble. Make trouble yapıyorsan da make trouble demek arkadaşlar e, sorun yaratmak, ortalığı tozu dumana katmak. Diyelim ki sabah kalktık, ne yapıyoruz? Make coffee. Kahve ortada yok ve biz kahveyi kendimiz yapıyoruz. Make coffee. Ya da aynı şekilde make tea. Ya da aynı şekilde make soup. Tea, çay. Çay yapmak, make tea. Kahve yapmak, make coffee. Soup yapmak yani çorba yapmak, make soup. Genelde yemeğimsi şeylerde, içecek olsun, yiyecek olsun, o tip şeylerde make kullanıyoruz. Neden? Çünkü o tencerenin içi boş arkadaşım ve sen şu anda bir şey yapmak üzeresin, bir şey yaratmak üzeresin. Yani o yüzden de make coffee, make tea, make soup, make some food. Yemek yap biraz ya. Biraz yemek ya ama. Birisi var burada, birisi var. Bu ikisi böyle birbiriyle konuşmak isterlerse connection yapmış oluyorlar. Make connection, make a connection. İletişim kur, iletişim yap. Tarih yarat, tarihi yazmak, tarihi baştan yaratmak. <laughs> Make history. Tarih yazıyoruz burada. We're making history here. <laughs> Böyle bir İngilizce kanalı daha yok. Şey var, make sense. Bir şey make sense yapıyorsa anlamlıdır, anlamlı geliyor. Bu Türkiye'de doğup büyüyenler ya da Türkiye'de yaşayanlar için çok böyle hani kalbimizde çıt diye böyle hissedebileceğimiz bir şey, bir kalıp. O da şu ki ya Türkiye'de bir yere gidiyorsun, kurallar var, tamam mı? İşte trafik kuralları olsun, bankadaki kurallar olsun, oradaki buradaki kurallar. Ama biz ne yapıyoruz? Birazcık yani böyle şey demiyor muyuz? Böyle biraz şey yapsana falan. İşte o zaman make'le kullanabileceğimiz o kalıp ne olabilir sence? Tabii ki de make an exception. Adam diyor ki kimliksiz ben size şu kadar para veremem ya da kimliğiniz yoksa şöyle olmaz ya da şuyunuz yoksa böyle olmaz. Hep ne kafasıyla yaklaşıyoruz? Ya birader, brother, make an exception ya. Make an exception yapmak, exception yapıyorsan ortadaki kuralı biraz böyle bend yapıyorsun. Yani kırıyorsun. Hani tamam sen herkese öyle yapıyorsun ama make an exception for me. Bana bir kıyak geç be. Demek ki ne oldu? Biz make'i her zaman ellerimizle gerçekleştirdiğimiz şeyler için değil de ortada bir yaratım, yeni bir şey yaratırken bazen de kalıp şeklinde hiçbir anlamı olmamasına rağmen make kullanıyoruz. Ama do'ya gelince, do'ya gelince do birazcık daha farklı.
Neden biliyor musunuz? Do'nun üzerinde bir aktivite var. Bir aktivite var ve biz bu aktiviteyi gerçekleştiriyoruz. Tamam, make'te de bir aktivite var. Mesela make a list, make a call. Hani arama yapmak, liste yapmak, make a plan, plan yapmak. Ama bunlar biraz daha böyle rahat böyle <laughs> falan. Ama do'da öyle değil. Do birazcık daha ciddi. Do'da birazcık daha şey var böyle responsibility, sorumluluk var. Do'da birazcık daha rutinsel şeyler var. Yani do'daki şeyleri birazcık yapmak zorundasın. Birazcık hani kurallar gereği böyle. Birazcık da böyle işle güçle ilgili yani. Mesela do homework, do the laundry, do the shopping, do shopping. Alışverişi yapmak. Yani alışveriş yaparken do kullanıyoruz. Do your job, işini yap. Do exercise, egzersiz yap. Do yoga, yoga yapmak. Do business, iş yapmak. Makyaj, makyaj yapmak. Makyaj yapmak ne? Do makeup. Do research, araştırma yapmak. Do damage, bir şeye zarar vermek. Do well, iyi bir şey yapmak, iyi bir şekilde yapmak. Bir şeyi harika bir şekilde ortaya çıkarmak. Neden? Orada bir responsibility, bir sorumluluk, bir <laughs> şey var. Ya do good. Bir şeyi iyi bir şekilde yapmak. Do well. Yani kalıp var. Bu kalıbı da size vermek istiyorum. Bunda da do geçiyor ama bu bir kalıp olarak düşünelim. Yani doğru olanı yap. Deriz ya bak yap. Doğru olanı yap. Ya sen yine de doğru olanı yap. Bana göre doğru olanı yap. Do the right thing. Do the right thing. Doğru olanı yapmak. Bunda hiçbir yanlış yok. Şöyle düşünebilirsiniz. Do'da birazcık daha işin içine sorumluluk, birazcık daha işin içine iş, daha günlük, daha rutin, daha sıkıcı şeyler, daha görevsel şeylerde, daha görevini üstlendiğimiz, daha görevsel, daha rutinsel şeylerde biz tabii ki de do kullanıyoruz. Bazen hayat senin için zaten her şeyi yapıyor. Ya da bazen zaten etrafında her şey olan biten oluyor. Sen dur, hiçbir şey yapma. Bunu bari şey yaparak söylemiyorum, <laughs> tamam mı? Bir şey yapmamak da var. Do nothing. Hiçbir şey yapma. Bekle, wait and do nothing. Bekle ve hiçbir şey yapma. Bir şeyler yap artık. Bir şeyler yap. Do something. Artık bir şeyler yap. Do something. <laughs> Birazcık da ben kadınlara yönelmek istiyorum. Çünkü kadınlar, yani bizler mesela ne yapıyoruz? Saçlarımızı yapıyoruz. Bak yapmak, saç yapmak. Make mi, do mu? Tabii ki de do. Do your hair. I did my hair. Do your hair again. Yine makyaj. Do makeup. Did you do your makeup? Makyajını yaptın mı? I did my makeup. Makyajımı yaptım. Do the nails. Nail, tırnak. Tırnakları yapmak. Ya da tabii ki de bazı cümlelerde yaptırmak. O fark etmez. Fark etmez. Yani tırnaklarımı yaptırdım mı, yaptım mı? Orada bir yapmak var değil mi? Peki tırnaklarımızı yapmak, yaptırmak. Yap ne? Do. Do your nails. Tırnakların çok kötü gözüküyor be kızım. Do your nails. Tırnaklarını yap. De yaptır. Get your nails done. Onu başka bir şeyde ekleriz, şey yaparız. Anlatırım ben size isterseniz. Kısaca şöyle diyelim. Make'te ortada bir şey yok. Sessiz.
Make some noise. Ses çıkar. Ne yaptın? Ses çıkardın. Sessiz bir ortamda you made, yaptın. Ne yaptın? Ses çıkardın. You made some noise. Ortada bir şey yokken bir yaratım, bir e, yaratıcı güç, bir e, bir şeyleri üst üste koyup mesela make a plan, make a list. Böyle böyle senin yarattığın şeylerde daha çok make kullanıyoruz. Her zaman değil, her zaman her şey her zaman olduğu gibi <laughs> değildir arkadaşlar. Do daha çok görevsel, e, rutinsel ve daha bir e, yapmamız gereken şeylerde de do kullanıyoruz. Do your work, do your job, işini yap, gücünü yap. Do your laundry, do the dishes. Çamaşırlarını yıka, bulaşıklarını yıka.
Unutmayalım. Thank you.
Ya bana, benim için bir şey yapar mısın? Sana soru sorabilir miyim? Bzzz, işte. Benim için bir şey yapar mısın derken yapmak, do da yapmak. Ama işte orada ne kullanıyorsun biliyor musun? Do. Do me a favor. Me, bana, benim için. Do me a favor. Do me a favor. Can you do me a favor? Benim için bir şey yapar mısın? I'm doing yoga. Ne var?